Merhaba değerli voleybol severler. Bugünkü buluşmamızda milli takımımızın Dünya Şampiyonası için açıklanan kadrosu hakkındaki görüşlerimi sizlerle paylaşmak için karşınızdayım. Yorumlarıma geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmanızı, yayını da beğenmeniz durumunda beğen tuşuna basmanızı özellikle rica ediyorum. Beni kırmayacağınızı ümit ederek görüşlerime geçmek istiyorum. Değerli voleybol severler, hepimizin de yakından takip ettiği gibi milli takımımızın Dünya Şampiyonası kadrosu geçtiğimiz günlerde açıklandı. Şöyle bir kenara listeyi koyayım. Daha rahat bir şey olsun. Evet. Daha önceki buluşmamızda 14 kişilik kadronun nasıl olabileceği konusunda görüşlerimi paylaşmıştım. O günkü görüşlerimden bazı farklı isimler bu kadroda. Şimdi bunları birlikte tartışalım. İlk önce pasörlerimizden başlayalım. Geniş bir pasör listemiz vardı 30 kişilik kadroda ve yine demiştim ki Cansu ve Elif herhangi birisi sakatlık yaşamazsa Cansu ve Elif bizim turnuva boyunca pasörlerimiz olacaktır diye görüş bildirmiştim. Çok şükür iki oyuncumuzun da sağlığı oynamaya müsait olduğu için milli takımımızın pasör kadrosunda yer alıyorlar. Bu da takımımız için büyük bir kazanç olacağını düşünüyorum. Diğer alternatif Dila ise VNL'de iyi oyunlar çıkartmasına rağmen az kadromuzun herhangi bir sakatlık yaşamamasından dolayı kadroya giremedi. Herhalde Cansu ve Elif için herhangi bir itirazı olan yoktur diye düşünüyorum. Buradan pasör çaprazı mevkiine geçelim. İlk videomuzdaki görüşüm Alexia ve Vargas'ın beraber listede olması. Ama biz bugün baktığımız listede sadece Vargas'ı görüyoruz. Benim gözümü korkutan ve derin düşüncelere sevk eden bir durum bu. Sosyal medyadan okuduğuma göre Vargas'ın ağrıları varmış ve bu eski sakatlığından kaynaklanan bir durummuş. Ağrılarının geçmesi için bir tedavi programı uygulanıyormuş ama henüz bunun ilerisiyle ilgili bir bilgi alışverişi olmadı. Üstelik bu konuyla ilgili Voleybol Federasyonumuzdan da herhangi bir açıklama yok.
Vargas'ın VNL turnuvası boyunca da sağlık durumunun çok iyi olmadığı, oynadığı maçlardaki performansından, beden dilinden ve sıçrama yüksekliğinden oldukça belli oluyordu zaten. Biz onu bu performansıyla da kadroda tutmakta ve oynatmakta ısrar ediyoruz. Tabii bu durum elimizde ondan daha iyi bir pasör çaprazı oyuncu olmayışından kaynaklanıyor olabilir ama sporcumuzun da sağlığı her şeyin önünde gelir diye düşünüyorum. Bu düşünceyle Vargas'ı sahaya sürdüğümüzde ne ondan istediğimiz verimi alabiliyoruz ne de oyuncu beklediği katkıyı sahaya yansıtamadığı için bir moral bozukluğu, bir nasıl söyleyeyim, üzüntü içerisinde müsabakayı tamamlamış oluyor. Halbuki bu konuda elimizde değerli pasör çaprazı oyuncularımız var ama biz bunları değerlendirmeyi şu ana kadar hiç düşünmedik. Keşke Alexia'yı da kadroda bulundurabiliyor olsaydık. Dolayısıyla bu kadrodaki ilk itirazım pasör çaprazı konusunda değerli voleybol severler. Vargas'ı yedekleyebilecek oyuncu olarak kadromuzda Ebrar var. Ama biz onu Ebrar'ı pasör çaprazından ziyade smaçör mevkiinde değerlendiriyoruz. Pasör çaprazı içinse Derya'yı kullanıyor yönetim, antrenör ve ekibimiz. Ne kadar sağlıklı olacak bunu turnuva boyunca izleme imkanımız olacak. Ama keşke her oyuncuyu kendi mevkisinde oynatabilme lüksümüz olsaydı. Devam edelim. Smaçör rotasyonuna şöyle bir bakalım. 5 oyuncudan oluşan bir kadro var. Buradaki isimlerimiz ise Ebrar, Hande, Derya, İlkin ve Yaprak. Bu 5 kişilik kadroya herhangi bir itiraz olabileceğini düşünmüyorum. Sadece buradaki en büyük sorun hangi iki oyuncunun aynı anda görev yapacağı yönündedir. Sakatlıktan yeni dönen İlkin'in ve sakat sakat oynadığını tahmin ettiğim Hande'nin durumu biraz can sıkıcı. Ben İlkin'i kadroda görmeyi çok isteyen insanlardan biriyim. Ancak geçirdiği operasyon sonrası form durumu şu an nasıl, bu konuda herhangi bir bilgimiz yok.
Hazırlık maçlarındaki durumunu da görsel olarak izleme fırsatı bulamadığımız için böyle üstünkörü bir değerlendirme yapmış oluyorum. İnşallah formunu yakalayabilecek antrenmanları yapabilmiştir ve bizleri memnun edecek bir performans seviyesine ulaşmıştır diye ümit ediyorum. Hande'nin sakatlığının ise geçtiğine dair yine sosyal medyada paylaşımlar var. Bunların da doğru olmasını ümit ediyorum. İkili smaçör mevkisinde Hande de oldukça önemli yer tutan bir oyuncumuz. Orta oyuncu rotasyonuna baktığımızda burada kıymetli kaptanımız Eda'nın geri döndüğünü görüyoruz. Ama onun da hafif ağrıları olduğu söyleniyor. Ancak onun kadroda olması tabii ki çok önemli. Eda'nın liderlik özelliği, takımı toplayan, oyun içinde çok aktif olarak farklı görev yapabilen bir durumu var. Bu nedenle Eda'nın kadroda olması oynamasa bile çok faydalı olabilecek bir durumdur. Kaldı ki listeye baktığımızda Sinet Jack Kısal da kadroda. Eda ile benzer tek ayak hücumu olan bir oyuncu. Kenar yönetimi Eda'nın uzun süre turnuvadaki maçlarda süre almasında bir sakınca görüyor olabilir ki oraya tecrübeli bir tek ayakçı daha koymuş. Onu da Jack Kısal'dan yana kullanmış bu tercihini. Bizi VNL sırasında çok memnun eden oyun sergilemiş olan gerek Deniz gerekse Berkan'ın bu kadroda yer almıyor olması oldukça üzücü. Bu genç oyuncularımızdan da Dünya Şampiyonası boyunca faydalanabileceğimizi düşünmüştüm ama Santarelli daha tecrübeli oyuncu olan Sinet Jack Kısal'dan yana tercihini kullanaraktan Alexia'nın da önünü kapatmış. Diğer orta oyuncularımız ise Aslı Kalaç ve Zehra Güneş. Bu iki oyuncuya da herhangi bir olumsuz bakacak görüş olmayacağını tahmin ediyorum. Onlar sürekli zaten milli takımımızın kadrosu içinde bulunup görev yapan kıymetli oyuncularımız. Libero mevkine gelince bildiğiniz gibi bu konuda biraz şok yaşadık. Sakat sakat oynamaya çalıştırdığımız Simge'nin artık sakatlığının ameliyat gerektirecek bir duruma ulaşmasından dolayı Dünya Kupası kadrosunda yer alamadı. Sanıyorum ki gerek Gizem gerekse VNL'de forma şansı bulan Eylül bu turnuvada görev yapacaklar.
Gizem oldukça tecrübeli bir oyuncu. Maçlara konsantre olabildiği zaman çok başarılı oyunlar çıkarabilen bir isim. Dolayısıyla ilk tercih kadroda Gizem'in olacağını düşünüyorum. Eylül de ona zaman zaman yardımcı olacaktır. Böylelikle kadromuz tamamlanmış oluyor. Dünya Kupası'na giderken sakatlarımızın olmaması ve buraya bu kadrolarla ne olursa olsun sağlam oyuncularla gitmemiz gerektiğini bir kere daha hatırlatmak isterim. Böyle bir bakıyorum. Başka neler var? Milli takımımız bildiğiniz gibi şu ana kadar sadece Sırbistan'la 3 hazırlık maçı yaparak turnuvaya hazırlandı. Aslında turnuvanın finaline kadar bizim rakibimiz olamayacak takımlarla bir iki maç daha oynamak faydalı olacaktı ama sanırım bu imkanı bulamadık. Turnuvaya son maçını 10 günden uzun bir süredir maç yapmamış bir kadroyla katılacakmışız gibi görünüyor ama grup aşamamızdaki karşılaşacağımız rakipler çok güçlü takımlar değil. Bunu bir hazırlık maçı gibi de düşünebileceğimiz bir grubumuz var. Gruptaki rakiplerimiz ise İspanya, Bulgaristan ve Kanada. Bu üç maçı da kazanacağımızı düşünüyorum. Oyuncularımızın grup etabında oynadıkları maçlarla form düzeylerini yukarıya çekerek final etabına hazır bir hale geleceklerini umut ediyorum. Bugünlük sizlerle paylaşacaklarım bu kadar. Değerli görüşlerinizi aşağıya paylaşırsanız bunlara cevap vermekten mutluluk duyacağım. Tekrar görüşünceye kadar şimdilik hepinize sağlık ve mutluluk dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.